Türk Kültür ve Miras Vakfı birinci Konsey toplantısına katılan Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Serdar Çam, Azerbaycan temasları kapsamında altıncı Kültürler Arası Diyalog Forumu'na katıldı. Bu coğrafyada Azerbaycan'la yürütülen birlik ve beraberliğin önemli olduğunu söyleyen Çam, ziyaretini basın mensuplarına değerlendirdi.
Vətəndaş cəmiyyətinin nümayəndələrini, vətəndaş cəmiyyətini bir araya gətirəcək məqsəd ətrafında toplayacağıq.
Azerbaycan'da altıncı Kültürler Arası Diyalog Forumu düzenlendi. Foruma Türkiye'den Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Serdar Çam katıldı.
Necə
Yüzden fazla ülkeden yaklaşık yedi yüz akademisyenle yetkili ve uzman ismin katıldığı forumda insan hakları, asimilasyon ve sömürgecilik anlayışıyla mücadeleden İslamofobi gibi önyargı ve ayrımcılıkla mücadele konuları ele alındı.
sülh və təhlükəsizlik, münaqişə və yeni yanaşmalar formalaşacaq ki, qlobal gündəlikdə olan məsələlərə ən təxirə salınmaz həll variantları tapılsın. Azərbaycanın öz təcrübəsi var.
Rusya-Ukrayna Savaşı ve Filistin dahil dünyada yaşanan zorluklar masaya yatırıldı.
Həmrəyliyin amillərindən biri Azərbaycan cəmiyyətində məhz həmin müxtəliflik
Ziyaretini değerlendiren Serdar Çam, Azerbaycan'la birlikte çalışmanın önemine değindi.
Azərbaycanı parçalamaq cəhdlər var idi.
Azerbaycan'ın kardeşleri olarak, müttefikleri olarak buradaki gelişmeleri haberdar olmamız ve bu başarılarla birlikte bizim de karşılıklı işbirliklerini arttırmamız önemli. Bu coğrafyadaki birlikteliğimiz ve beraberce çalışmalarımız önemli. Bu çerçevede bu yapılan bütün bu toplantılarda inşallah bizler her zaman elimizden gelen katkıyı da vermeye çaba göstereceğiz.
Bakan Yardımcısı Serdar Çam, Türk Kültür ve Miras Vakfı birinci Şura toplantısına da katıldı.
Amillərindən biri Azərbaycan cəmiyyətində məhz müxtəliflik birliklik və yeni nümayəndələrin rolu
Türk devletlerinden Kültür Bakanları ve Bakan Yardımcılarıyla ikili görüşmeler gerçekleştirdi.
xalqlar üçün, yaratmaqlar vacib.
Çam, Bakü Yunus Emre Enstitüsü ve TİKA ofisini de ziyaret etti.